Merhaba sevgili arkadaşım. Yine seninle birlikte Fizik Bulut A Y T defterimizin içindeki sorulardan bir tanesini çözeceğiz. Ama öncelikle neden bu soru? Şimdi bu soru hem sana bir şeyleri hatırlatacak hem de bir şeyleri dikkatli bir şekilde dinlersen öğrenmeni sağlayacak. Sorunun içerisinde çok şey var. Hemen hazırsan başlıyorum. Şekildeki sürtünmesiz sistemde kırk Newton ağırlığındaki yük F kuvveti yardımıyla dengede tutuluyor. Ve burada diyor ki makara ağırlığı on Newton olduğuna göre sistemin verimi yüzde kaçtır? Yani yüzde verimle ilgili birleştirerek yazmış olduğum aynı zamanda bir basit makine sorusu. Sorunun içerisinde birçok arkadaşımızın iş güç enerjide de şurada burada birçok yerde karşısına çıkan bir ifade. Öncelikle ben bu ipi çektiğim zaman sistem ne kadar yükselir? Birincisi bu. İkincisi yüzde verim denklemini hatırlayacağız. Üçüncüsü de makara ağırlıklarıyla birlikte nasıl kuvvetleri taşıdığımızı göreceğiz. Öncelikle şuradaki makaranın ağırlığını aşağıya doğru on Newton'u hemen asmak zorundayım. Hemen buraya getirip on Newton'umu asıyorum. Cismin ağırlığı kaç Newton olarak verilmiş soruda? kırk Newton olarak mı verilmiş? Evet, kırk Newton'u da getiriyorum. Cismin ağırlığını hemen hızlı bir şekilde asıyorum. Şimdi toplamda elli Newton olduğuna göre şuradaki ip gerilmeleri makarayla birlikte sistemi taşıdığı için ortasından bir çizgi çekerek makaranın denge şartlarını kullanıp yukarıdaki kuvvetleri aşağıdaki kuvvetlere eşitleyip elli Newton'u buradaki arkadaşlara yirmi beş yirmi beş dağıtıyorum. Peki neden yirmi beşer Newton olarak bunları dağıttık? Önce onu görelim. Çünkü aynı ip üzerindeki gerilmeler farklı olamayacağına göre buradaki ipler cisimlerin toplam ağırlığını makarayla birlikte ikiye paylaştılar. Aynı ip üzerinde yine ipi takip ederek F kuvvetinin değerini yirmi beş Newton olduğunu görüyorum. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir diğer ifade önemli bir şey. Bir kenara not olarak alabilirsin. Buradaki ipi çektiğimde makaranın ağırlığı olsa da olmasa çekilen ipin bir kısmı dönmeye bir kısmı yükselmeye gittiği için makara ağırlığının olması yükselme miktarını hiçbir şekilde etkilemeyecek sevgili arkadaşım. O halde şuradaki F kuvvetini aşağı doğru H kadar çektiğimizi düşünürsek yapmamız gereken şey bu sefer şu. Buraya T dediğimizde takip ettiğimizde burası T olacak, burası T olacak, burası iki T olacak. Makara ağırlığını önemsemedim. O halde T'yi H kadar çektiğimde iş enerji bağıntısından görüyorum ki iki T ağırlıklı cisim yukarıya doğru sadece H bölü iki kadar yükselecek. Bunu zaten hareketli makaralardan hatırlıyor olmalısın. Çekilen ipin yarısı dönmeye, yarısı yükselmeye gider. Ancak ben bunu şu şekilde de ifade ediyorum. Kuvvetin yaptığı iş yük üzerinden yapılan işe eşit, yüzde yüz verimle çalışan bir sistem olarak hayal ettiğimde. Peki bunu neden böyle hayal edebiliyorum? Tekrar söylüyorum. Çekilen ipe karşı yükselmeyi istediğimde güzel bir not, bunu kenara yazabilirsin. Makara ağırlıklarını ve sürtünmeleri ihmal ederek işlemini gerçekleştireceksin. Şimdi yüzde verimi bir hatırlayalım istersen. Yüzde verim. Yüzde verim için bir, bana ne lazım? Yaptığım iş lazım. Bir de o iş karşılığında harcadığım enerji lazım. İkisini birbirine böleceğim.
Ama hangisini hangisine böleceğim? Hiçbir sistemde verim yüzde yüzün üstüne çıkamayacağı için sadece bir düşüneceğim. Hmm, o zaman yaptığım işten daha fazla enerji harcıyorsam verim düşer. O zaman tabii ki de buraya ne yapman gerekiyor? Yapılan iş demen gerekiyor ve şuraya da tabii ki harcanan enerji olarak ifade etmen gerekiyor. Şimdi bu adımı da attığımıza göre çarpı yüz diyerek yüzde verimi bulabiliriz. Son bir adım kaldı. Enerjiyi kim harcıyor, işi kim yapıyor? Aslında yaptığım iş, yer çekimine karşı yaptığım iş sadece bu yükü yukarıya çıkartmak. Oysa ki makaranın ağırlığı benim için ekstra bir şeydi. Ben onu yukarıya kaldırmak istemiyordum. Makaranın ağırlığını yine dikkate almadan yaptığım işi hesaplarken şuradaki kaldırdığım kutuyu düşüneceğim. H bölü iki kadar yukarıya kaldırmıştım. Kutunun ağırlığı kırk Newton olduğuna göre ve ben bunu H bölü iki kadar yukarıya kaldırdığıma göre işte tam olarak bu kadar iş yaptım. Peki bu işi yaparken nereye enerji harcadım? Uyguladığım kuvvete enerji harcadım. Uyguladığım kuvvet ne kadardı? yirmi beş Newton. Peki yirmi beş Newton'u ne kadar çektim? H kadar. H'lar birbirini götürecek. Yukarısı yirmi, aşağısı yirmi beş gelecek. Ya da yukarısı kırk, aşağısı elli gelecek. E çarpı bir de benim burada unuttuğum yüzüm vardı. Yüzle birlikte yüzde seksenlik bir verim bulacağım. Umarım sana faydalı olmuştur. Yorumlarını bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.